Lale, zambakgiller familyasından olup soğanlı bir süs bitkisidir. Lale çiçeği zerafeti, aşkı ve asilliği temsil eder. Tarihte Lale Devri Pasarofça Antlaşması ile başlayan Patrona Halil İsyanı ile sona eren döneme denir. Lale Devri Osmanlı tarihindeki etkileriyle yenilik ve eğlencenin milat noktasıdır. Devrin padişahı 3. Ahmet, Sadrazamı Damat İbrahim Paşa'dır. Döneme dair birçok alanda önemli gelişmeler yaşanmıştır. Bazılarını şöyle sıralayabiliriz. İbrahim Müteferrika'nın gayretiyle ilk matbaa kurulmuş, Doğu ve Batı dillerinden çeviriler yapılmış, İstanbul'daki yangınları önlemek için tulumbacılar ocağı kurulmuş, çek hastalığına aşı geliştirilmiş, mimari tarzda barok ve rokoko etkili olmuş, pantolon giymek moda haline gelmiş, batılı ressamlar Osmanlıların portrelerini yapmışlardır. Osmanlı'da Lale Devri özetle zevk ve sefa dönemi olarak bilinir. Bu dönemin bitişi birçok siyasi olayla sonuçlansa da etkileri halen günümüze kadar süregelmiştir. 21. yüzyıldaki bazı yansımalarına göz atabilirsiniz.